Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinde abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bugün böyle pembe, mor desenli, karışık desenleri olan yazmama model yapacağım. Bu Instagram'da çok istenildi. Videosunu yok mu yok mu? Daha önce yapmıştım. Başıma talihsiz bir olay geldi. Modelim bu şekilde. Ama oğlum eşarbımı kesmiş maalesef. Ben ütülerken fark ettim. Meraktan yani. Başka bir açıklaması yok. Merak etmiş. Makas kesiyor mu kesmiyor mu diye. Neyse, konumuza dönelim. Reyyan yazmam şu şekilde. Altı örümcek olarak yapılıyor. Şöyle örümcek yapıyoruz. Tığlamam, ben biraz sık tığlamışım. Onun için 4-5 tane aralık bırakıyorum. Yani siz nasıl isterseniz. İpim beyaz. Bu numarası yok herhalde ama bir sürü ip kullanacağım galiba. Bir sürü renk var içinde. Şu şekilde. Bazılarının numarası yok bunların ama Leylak markası hepsi. Şunlar 552. Bu mor renk. Hepsini kullanır mıyım bilmiyorum. Şimdi örneğimi görünce 25. Biraz önceki yaptığım modele de çok hani 5-6 tane renk kullanmıştım. Bu da 916. Bu rengi de kullanmaya karar verdim. Açık pembe. Modelim ütüsüz. Bu yazmamdaki şöyle göstereyim. Bu renkleri kullandım. Hepsi. Tunus, altı örümcek, üstü tunus. Hemen yapımına geçeceğim. Bu renkleri kullanmaya karar verdim. Şöyle göstereyim. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz sonrası. Şimdi örümcek yaparaktan başlıyorum altını. Herhangi bir tığlamadan, hiç zincir çekmeden şu şekilde bir örümcek yapıyoruz. Şöyle biraz o sizin şeyinize göre. Daha önceki gösterdiğim ütülü dümdüz duruyor. Şu şekilde örümcek yapmıştım. Biraz şöyle parmağımın ya da 4 tığ battı olacak şekilde yapıyoruz. 1 2 3 4 4 ve 5 zincir yapıyorum. Oyamı böyle ters tarafını çeviriyorum. Şöyle parmağımın üzerinde şuradaki arkadaki tığlama yerinden batıyorum. 5 zincire başladığım yerden 1 2 3 4 5 zincir yapıp düz tarafına çeviriyorum şöyle. Şu örümceğimin yaptığım yer düz dursun diye. 1 2 3 4 5 zincir yapıp 3 tane burada 5 zincir yaptım tekrar. Şöyle çiçek görünümü oluşuyor. Tekrar aynı şekilde 4 tığlamalık örümcek olacak şekilde uzatma yapıyorum. 1 2 3 4. Ben minik minik yapmışım. Şöyle göstereyim daha yakından. 1 2 3 4 5.ye batıyorum. Hiç zincir yapmıyoruz. Tekrar örümcek yapıyorum. Aynı 4 tığlama olacak şekilde. 1 2 3 4 5. Bu sefer şöyle ön taraftan şu iki tane dibinde gördüğüm şöyle geçiriyorum kameraya göstereyim diye. Biraz batması zor. Aslında kolay. Tekrar örümcek yaptım. Buralarına motif yapıyoruz. Araya bir tane örümcek gelecek şekilde. Şöyle tekrar örümcek yapıyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle burası biraz anlaşılmıyor ama tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Böyle örümcek çekip 5 zincir yapınca şöyle biraz döndürüyorum arka tarafını, ters tarafına oyamın. Şuradaki şöyle ilk zincir çekme noktasında örümceğimin bitmesini ile zincirimin başladığı noktaya batıyorum. Sonra 5 zincir yapıyorum. Ters çeviriyorum şöyle parmağımla. Görünüyor zaten. 5 zincir çekip yaptığım yer. Batıyorum orta noktasına. Tekrar 5 zincir çekip küçük bir çiçek oluşuyor ara ara noktalarında. Buralara tunus modelini yapacağız. Modelimizi. Arada bir tane bu şekilde kalacak. Bu şekilde ilerliyoruz. Tekrar uzatma yapıp 4 5.'ye batıyorum. Tekrar bir tane daha uzatma yaptım. Örümcek yani. Hiç zincir yapmıyoruz diplerinde de. 5 tane zincir yaptım. Buradaki şu ilk baştaki ikili noktaya batıyorum. Önünüzde örnekte daha çok anlaşılacak. Şu şekilde oluyor yaparken. Sanki anlatamıyormuşum gibi geldi, anlaşılmıyor gibi. Böyle bu şekilde ilerleyecek. Aslında hızlı yapılıyor alt tarafı ama üst tarafı birazcık zahmetli. Çünkü tunus sürekli ip kopar şey olayı var, bağla. Bu ipimle başlayayım. Bir tane hemen ipimi tığıma sabitledim. Şöyle bunu yapmıştım. Mesela şu 5 zincir yaptığım yuvaya bir tane arada bırakıyorum çiçek. Buradaki işte şu dönüp batmamızın sebebi bu örümceklerin bu şekilde düz durması. Başka bir teknik bilirseniz de uygulayabilirsiniz. Şöyle bu tepe noktasından giriyorum 5 zincirimin içinden. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyorum. Şöyle parmağımın üzerine tığladım. 5 zinciri koydum. Altından girdim. Zincir çektim. Dibinde altından girdim. 3 oldu. Kenar ilmekle altından girdim. 4 oldu. Alttan girdim 5. Şöyle tırnağımla tığımda tutuyorum. 6 tane ilmek topluyorum. Tunus modelimi yapmak için. İkişer ikişer tığdan çıkartıyorum. 2 2 2, şöyle son 2 1 2 3 4 5 5 defa zincir yapıyorum. Şöyle ilk yaptığım, en son aldığım tunusa arasından batıyorum. Şimdi 6 tane olmuştu. Şimdi 5 tane kalacak. Tepeye kadar azaltmamız gerekiyor. Şöyle kenar ilmekle 2 3 4 5 1 2 3 ve 4 bu şekilde alıyorum. Tekrar 5 tane zincir yapıp şu ilk noktaya batıyoruz. Şöyle görünüyor mu? Bilemedim. Şuradaki ilk noktaya batıyorum. Sonra buradaki aralıklar görünüyor. Şöyle direkt giriyorum. Buradan bir tane ilmek alıyorum. Tunus yaparken bilenler bilir. 3 oldu. Şöyle 4 oldu. Tığımda 4 tane kaldı. 2 2 2 alacağım. Pardon. 2 2 tekrar 1 2 3 4 5 kenarlara hep tomurcuk yapıyoruz. 5 zincir yapıp 1 2 şöyle tekrar 1 2 3 4 5. Şu an 4. Buradaki tomurcuk sayımız 4 oldu. Bir tane kaldı. Şöyle aldım içinden tepe noktasını oluşturuyoruz. 4 5. Bu tepe noktasını iki defa batıyoruz. Şöyle 1 2 3 4 5. Aynı battığım yere tekrar batıyorum. 5. Şöyle tekrar battım. 4 tane kenarda oldu. Tepe noktasında 2 tane oldu. Tığımda bir tane var. Sonra aynı battığım yerden bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra alt yere giriyorum. 4. sıraya 3 tane oldu. Yine burada da aşağı doğru ineceğiz. Tunus yaparak da. 5 zincir yaptım. Burada tığımda var bir tane. 5 zincir yaptığım yerden ilmek alıyorum. Sonra bir tane buradan aldım. 3. Buradaki orta noktadan aldım. 4. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar köşeden batıyorum. Tekrar aynı battığım yerden ilmek çıkarttım. Şöyle 2 3 4 5. Yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Şöyle 1 2 3 4 5.
Tekrar buradaki noktadan girdim, ilmek aldım. 2 3 4. Şurada bir tane en son alttan sonuncuya giriyorum. Pardon. 5 1 2 3 4 5. 5 zincir yaptığımız noktadaki gibi oluyor. Eşit yani. Birebir. 1 2 3 4 5 zincir yaptım. Şu yine ilk tunusun içine batıyorum. Bu sefer bu dibe gelmek için hepsine sık iğne uyguluyorum. 2 böyle 3 oldu. 3 tane sık iğne. 4 tane sık iğne. 5.'yi de buraya batıyorum. Şu 5 zincir yaptığımız orta noktaya. Böyle üzüm şeklinde motifimiz ortaya çıkıyor. Biraz zor gibi ama Tunus'tan anlayanlar yani bilirler. İlk başta 5 zincirle yukarı çıkıyoruz. Tek kalana kadar. Tekrar o 5 zincirle aşağı iniyoruz. 5 ilmek bitene kadar. Şöyle arkaya geçireyim ipimi. Yakayım. Pardon. Çakmağım şuradaydı. Şöyle çok güzel görünüyor ütüleyince. Bu ütüsüz hali. Biraz önce gösterdiğim ütülü hali yazmamdaki. Yani emek verilip yapılırsa çok güzel duruyor. Bu da ütülenmiş hali. Yazmam da çok güzeldi. Ama maalesef şurayı kesmiş. Büyük oğlum. 8 yaşında. Büyük de demeyeyim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir model. Yapıp beğenirseniz de sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin hepinize.